Merhaba arkadaşlar. Kader H'ye hoş geldiniz. Şimdi sizinle ojeli slime yapacağız arkadaşlar. Malzemeler: yağımız, kaşığımız, tabağımız, simimiz ve ojemiz arkadaşlar. Başlıyoruz. İlk işimiz tabağımıza ojemizi dökmek arkadaşlar.
Hades olabilir mi acaba?
Arkadaşlar döküyoruz.
Seni bırakacağım. Ama Selena haklı. Seni bırakmadan önce çekmen gereken bir ceza var.
Arkadaşlar ilginin içindekinin dökülmesini istiyorum. Ziyan olmasın. Ziyan olmasın. Atmak istemiyorum yani. Arkadaşlar bir kaşık içine yağ atacağım şimdi ojemizin. Arkadaşlar birazcık koktu. Şimdi çalkalayalım bunu. Arkadaşlar ona kadar saydım ben. Arkadaşlar galiba ojemiz bu kadar. Yağımız döküldü koyduğumuz yağ içine. Arkadaşlar simimizi dökelim. Böyle bir simimiz var. Arkadaşlar ben güzel bir slime olması için bayağı bir slime sim dökeceğim. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi azıcık daha onun yarısı kadar daha döktüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karıştıralım ilk bir, sonra yağımızı dökeriz. Arkadaşlar çok döktüğümüz için pembe rengi kaçtı. Simli kaldı. Simi kaldı. Bakın arkadaşlar. Döktük. Ve slime'ımızı yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar dağıldı mı ne bu ya? Slime gibi olmadı pek ama.
Bu ne biçim dans? Bulun gibi. Şempanze gibi zıplayıp duruyor. Doğru dürüst dans et.
Şu araba 3400 kilo yaptım kat. Ne garip çok mu komik?
Hiç aynaya bakmıyorsun. Bakıyorum. Biz neler çekiyoruz anlamışsın.
Anlıyorum. Hadi oyna hadi.
Arkadaşlar slime'ımız oldu. Şimdi elimize alacağız. Arkadaşlar bakın.
Bana siz de gelsenize. <laughs> Karşınızda oynarız, gösterirsiniz hem bana.
Ha, sen gene kaşınıyorsun. Şimdi seni eşek yaparım, sabahtan akşama kadar anırır durursun.
Arkadaşlar bakın.
Tamam tamam, böyle iyi.
Arkadaşlar kaldıralım bunları az bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ojemiz pembeydi. Mavi oldu. Bunun nedenini sormak istiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar az bir şey dağılabilir. Neden mavi oldu? Ben çok sim kattım arkadaşlar. Ve simi mavi etti bunu.